Bugün karton portreden çok güzel bir kız yaptım. Çok eğlendim.
Arkadaşlarımla eğlendim. Burayı çok seviyorum ve Beykoz'a teşekkür ederim.
Burada sanal gerçeklik deneyimi sunuyoruz atölyelerle. Burada çocukların teknolojinin geldiği son noktayı eğlenceli bir şekilde deneyimlemesini istiyoruz. Ardından hayatının devamında hayal güçlerindeki sınırı arttırmak istiyoruz.
Sanal gerçekliği o kadar sevdim ki, o kadar güzel. Yani eğlenceli şeyleri severim.